Burak yavaş yavaş bu becerilerini yükseltecek. Soldan geldik. Yap ortayı. Gönder. Burak uç. Burak müthiş bir kafa olmadı. Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te yepyeni bir seriye başlıyoruz. FIFA on yedide oyuncu kariyerine, yani Burak Şener'in oyuncu kariyerine başlıyoruz. Uzun zamandan beri bir oyuncu kariyeri çekmiyordum. En son FIFA on altıda Alex de Souza kariyerine kaldığımız yerden devam etmiştik. Ama maalesef aksilikler olmuştu. Devamı gelmemişti. FIFA on yedide Alex de Souza kariyerini oynamayı çok istiyordum fakat oyunda Game Face diye bir olay var. Alex'in yüzünü ben oyuna aktararak gerçekçi bir hale dönüştürüyordum ama on yedide maalesef bu modu kaldırdılar. Bu yüzden FIFA on yedi kariyerine devam edemiyorum, Alex'in kariyerine. Yine yorumlarınızı bekliyorum. Hani Alex'in yüzü olmadan bu kariyere devam etmemi ister misiniz? Hoş olmayacaktır. Alex'e benzemeyen biriyle Alex gibi oynamak bence hoş olmayacaktır. Ama yorumlarınızı bekliyorum. O sorun düzelene kadar belki update'le Game Face olayını oyuna entegre edebilirler. Ama ben Burak Şener'in kariyerine başlamak istiyorum. Türkiye Ligi'nde hangi takım bilmiyorum, şimdi takımlara bakacağım. Türkiye Ligi'nde henüz böyle on altı on yedi yaşında gencecik bir çocuk olarak kariyerinin başlangıcını yapacak ve büyük hedefler doğrultusunda bakalım nerelere doğru yol alacak. Oyuncu kariyeri diyorum. Nitelik geliştiriciyle başlıyorum. Hemen ilerle. İşte takımlarımız. Türkiye'den başlayalım değil mi? Bir Türkiye Ligi olsun. Bugüne kadar hiç Türkiye Ligi yapmadık kariyer olarak. Takımlara bakalım. Kötü bir takımla başlamak istiyorum. Yine böyle Başakşehir olabilir mesela. Kulüp değeri on yedi. Antalya Spor yurt içinde başarı düşük kırk bir milyon. Antalya Spor olabilir aslında. Alanya, Akhisar. Şöyle bir bakalım hızlıca. Gençler Birliği de olabilir. Yurt içinde başarı orta, yurt dışında düşük. Finansal kritik. Antep'in finansal durumu yüksekmiş. Gençler Birliği, Antep, kimi seçsem bilmiyorum ya. Ya keşke memleketimin takımı olsaydı Hatayspor. Ama o da yok. Ben Gaziantepspor'la başlamak istiyorum. Gaziantepspor'la başlayacağız. Transfer tekliflerine yok demeyeceğiz. Biz Antep'le başlıyoruz ama yok demeyeceğiz. Bakarsınız Galatasaray, bakarsınız Beşiktaş, bakarsınız Trabzonspor'dan, Fenerbahçe'den teklif gelir. Yok demeyeceğiz. Düşüneceğiz. Buna beraber karar vereceğiz ve Gaziantepspor kariyerine başlıyoruz. Burak Şener bakalım. Gencecik Burak bu ligde neler yapacak? Hadi bakalım. Maç zorluğu dünya klası olacak. beş dakika olacak arkadaşlar. Avro, stadı filan hiç ellemiyorum. Kullanılan kadrolar en günceli olsun. İlk sezonda Avrupa kupaları olsun abi. Onlar oynasınlar kafalarına göre. Değişiklikler kaydolsun. Biz Avrupa kupalarında yokuz herhalde. İlk yaz transfer dönemini kapat. Kapalı. Evet, yani ilk yaz transfer dönemini kapatmayacağız. Böyle olması lazım. Bu bir kere bu beni şaşırtmıştı. İlerle diyorum. Son güncellemeler indiriliyor arkadaşlar. Süper Lig'de Antep. Bakalım Burak Şener'le beraber Hangi hedeflerin peşinde koşacak? Son kadrolar indirildi. Pro oyuncuyu oluştur, gerçek oyuncu kullan. Pro oyuncu oluşturacağız. Hemen şimdi bir tane Burak yapalım sizlerle beraber. Adı Burak, soyadı Şener, lakabı Kırmızı Kep. Kırmızı Kep yazarsam olmaz ama ya. Lakabı Raptor olsun arkadaşlar. Bizim oyuncu kariyerimizde hatırlıyorsunuz N B A'de Raptor kariyeri vardı. Lakabı Raptor kalsın, duruma göre değiştiririz. Anlatım dili Burak var mı? Hemen bir bakalım şöyle. Gerçi spiker olmayacağı için evet duyamıyoruz da, spiker açık değil. Ha, Burk. Burke. Burk. Bu olsun. Tamam, bu olsun. Gaziantepspor forma numarasında, forma arkasında Burak yazsın arkadaşlar. Forma numaram, ben hep yirmi beş numarayı seçerdim ya. yirmi beş numara ya da on iki numara. Hadi yirmi beş numara olsun. Bilmiyorum, hep yirmi beşi seçerdim ben oyuncu numaralarında. Türkiye doğum yılını elli, elleyemiyoruz. Doğum tarihimiz doğru olsun. Ekim on dört. Benim doğum tarihim doksan yedili. Yani yirmi yaşında başlıyoruz. on altı on yedi da niye? Önceden oyuncu oluşturduğum zaman on yedi yaşında başlıyordu. Şimdi doksan yedi. Dur bakalım, belli olur. Tipe gel abi. Saçı kaldır. Stil ve uzunluk. Evet. Aynı Veron olacak arkadaşlar. Yok ki böyle uzun sakallı. N B A'de ne güzel böyle kabarık kabarık sakallı oyuncular var. FIFA'da yok ama. Evet, çok az ya seçenekler. Değil mi? En iyisi şu herhalde. Sakallı ve bıyıklı. Evet, en iyisi o arkadaşlar. Sakallı ve bıyıklı. Çok az ya. Gerçekten yani bu kadar elli gigabayt otuz gigabayt oyun çıkarıyorsun. Şuraya ekle üç beş model daha. Sakallı ve bıyıklı yaptık arkadaşlar. Göz şekli. Aslında bu direkt bana benziyor ha. Dur bakayım göz şekli. Bunlarla çok fazla uğraşmayacağım. Ne güzel yüz aktarma vardı ya oyuna. Heh, çok az, çok az bir çıkıntı olacak şöyle. Aynen böyle olacak. Aynen bu ben oldu ya. Oldu değil mi? Bu bana benziyor değil mi? Kep taksanız aynı işte. Burun delikleri, ayrıntısı ayrıntısı. Geç abi. Evet, oldu gibi arkadaşlar ya. Çok detaya girmeyelim. Aynen. Bunu nereye koyacağız şimdi? Bu adamı orta sahaya koyacağız. Ya da defansif orta saha mı olsun? Forvet mi olsun? Ne olsun? Defansif orta saha, ofansif orta saha olsun abi ya. Orta saha, oyun kurucu olsun abi. Biz oyun kurucu olalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Gerçek boyumu yaparsam eğer çok hantal olur. bir doksan benim boyum. Ne yapsak? Forvet mi yapsak ya kendimize acaba? Karar veremedim. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Mevkiyi değiştirebiliriz ama benim bir saniye. Ben bir doksanda yirmi yaşındaki halimi yapmam lazım. Büyük ihtimalle bir seksen beş filandı. Hadi bir seksen beş olsun. yetmiş beş kilo iyi. Sağ ayak. Diğerlerini de ellemiyorum. Ve bu şekilde oyuncumuzu yaratıyorum arkadaşlar. İlerle dedik. Ve yeni bir macera. Gaziantepspor kadrosunda yeni kan. on sekiz yaşındaki oyuncu transfer edildiği Antep kulübünü etkilemeye çalışacak. İbrahim Üzülmez ofansif orta saha oyuncusuna reddedemeyeceği bir teklif sundu. Raptor, İbrahim Üzülmez, neyse durdurup okuyun. Yeni kariyer diyorum arkadaşlar. Yeni bir maceraya başlıyoruz.
Umarım hoşunuza gider bu kariyer. Burak Şener kariyerimiz. Gaziantep'in forması da yakıştı. Bu sezonki lig beklentileri. Yeni sezona hoş geldin. Bu futbol kulübünün teknik kadrosu olarak bu sezon senden beklentilerimiz var. Kendi gelişimin ve kariyerin için bu hedefleri tutturman gerektiğini düşünüyoruz. Sezon hedeflerine bakarak bu beklentilere bir göz at. Yeni sezonda başarılar. Umarız kulüp olarak zaferlerle dolu bir sezon geçiririz. Ortalama maç reytinginin altı nokta sıfır veya üstü olsun. Pas yüzde yetmiş bir. En az otuz gol pozisyonu yaratmanı istiyorum. İster pasını ver, ister kendini at. yedi golde pay sahibi ol. Pekala, bunlar sezon hedefleri ise biz bunların üstesinden geliriz herhalde. Hemen takvime bir bakalım arkadaşlar. Sezon öncesi kupası var. Avrupa Şildi. Oynamam gerekiyor mu? Gerekiyor. Bence gerekiyor. Önce bir antrenmana girelim. Çalışma ekleyelim. Hadi bakalım. Antrenmanlara başlıyoruz. Her bölümde antrenman yapmayacağım. Genelde simulate edeceğim. İki maç yapmaya çalışacağım. Hadi Raptor be. Yeni forman hayırlı olsun. Antrenmanlarda şu hocayı etkile. Bunları da ben mi vuruyorum? Oo, harika başladık. bin dokuz yüz doksan yedi. Lan daldım gitti. Kötü oldu. Arkadaşlar ilk iki antrenmanda çok başarısız oldum. Şimdi tekrar deniyorum. Normalde çok basit bir antrenman. Niye öyle oldu? Bu oyun başlar başlamaz pası bir kere birkaç kere taca filan attım. Animasyon geçsin diye. Burak'la üçüncü antrenmanımızda başarılı olacağız. Yalnız şu yukarıda da yirmi beş filan yazıyor. Onu da bir düzeltmem lazım. Oyuncu numaraları görünüyor. Niye bilmiyorum. Aa, bak yine aynı şeyi yaşadım. Maalesef yine aynı olayı yaşadım. Hadi be. Hadi çocuğum. İlk antrenmanda A alman lazım. Süper pas. Yapıştır şunu yukarıya. altı saniyem var. Bir tane daha. Lan! Yaz bunu. Out'a attık ama olsun. Sonrakini çalıştır. Bu out. Hadi be, mükemmel girdi. Raptor aşağıya vurdu. Raptor'u değiştirsem mi arkadaşlar? Yorum bekliyorum sizden. Bir de defans antrenmanımız var. Oo, en gıcığı arkadaşlar. Evet, A B B A B. İlk antrenmanımızı başarıyla tamamladık ve ileri diyelim. Arkadaşlar bir maç yapacağım, daha sonra sizlerden yorum bekliyor olacağım. Mutlaka görüşlerinizi yazın. Bu kariyer bu şekilde mi devam etsin? Antepspor artık seçtik zaten, değiştiremeyiz. Burak kariyeri bu şekilde mi devam etsin yoksa Alex de Souza kariyerine mi bir şekilde devam edelim? Ama ben onun devam etme taraftarı değilim çünkü Alex'in yüzü yok. Dediğim gibi belki güncelleme gelirse baştan başlayabiliriz. Kaldığımız yerden beşinci sezondan başlayabiliriz.
Şimdilik böyle devam edelim. Evet, ayarları da yaptıktan sonra Avrupa Shield'inde ilk maçımıza çıkalım. Bunlar hazırlık maçı olduğu için bize şans tanıyacaklardır. Ulan dev gibi adam olmuş ha benimki, ekrana sığmayacak neredeyse. Ekstra detayları falan var, tozluk mozluk, onları da ayarlamam lazım. Benim tozluğu indirmem lazım aşağı abi. Juan Sebastian Veron gibi yarım tozluk kullanmam lazım. Oyun ayarları, oyna Raptor olarak dört dört bir bir sistemimiz değil mi? dört dört bir bir aynen. Hadi maça başlıyoruz. İlk maçımızda bakalım neler olacak. Burak Şener profesyonel futbol yaşantısına Gaziantepspor'da başlıyor. Bir Türk takımı Avrupa Shield'inde Moreirense'ye karşı, Portekiz ekibine karşı mücadele edecek. Tüm gözler Burak'ın üzerinde olacak. Bakalım gencecik yaşında çıktığı ilk resmi maçta neler yapacak? Kameramız bu. Her zamanki gibi en sevdiğim oyuncu kamerası. Hadi başarılar Burak. Hadi başarılar oğlum. Yukarıda ama Raptor yazmasın ya, Burak yazsın. Lakabı da değiştirelim. Dev gibi bir ofansif orta saha oyuncusu. Artık kime benzetirsiniz bilmiyorum. Zorluğumuz dünya klası, bunu da unutmayalım. Çok kötü başladık. Kötü pas. Ver bakayım. Yapıştır. <laughs> Alexander aklıma geliyor ya. Yukarıdaki kötü pas, iyi şut. Bunlar bu sene eklendi oyuna. Hadi bakalım. Faul bekliyoruz hoca. Evet, faul. Takımdaki oyuncuların isimlerini de öğreneceğim. Şu anda tam olarak bilmiyorum. Soy isimleri yazıyor sadece. Hadi Burak. Pasım, pasımızı verdik, yanlış yere gitti. Aa, çok kötü başladık ha. Nefis. Uyanık. İşte bunların soy isimleri yazınca sıkıntı oluyor. Bir verkaca geldik. At topu. Hadi oğlum, ilk gole gidiyoruz. Burak. Ah, topu fazla oynadık. Topla fazla oynadık maalesef. Ama gerçekten heyecanlanacağım. Burak kariyerinde hepimiz beraber heyecanlanacağız. Hedefimiz ilk başta Avrupa Kupaları, sonra Şampiyonlar Ligi, büyük müsabakalara katılacağız. Bakalım bu kariyerde bizleri neler bekliyor olacak. Aldık mı topu? Alamadık topu. Uyanık sol tarafa verdi. İsimleri öğrenmem lazım. Uyanık ne ya böyle? İlhan Parlak. Ha şöyle yazın ya, İlhan Parlak. İlker Taş'ı kullandı. Aldık topu. Vücudumuzu koyacağız. Verdik geriye. Fatao aradan topu istedik. Hadi Burak, ilk plaseni gönder. Çok kötü bir şut ama bu çocuk gelişecek. Daha ilk maçı. Heyecandan ayağı titriyor. Transfer kesinleşti. İlkay Borussia Dortmund'a elli dört milyon euro karşılığında transfer olmuş oyunumuzda. Başarılar İlkay'a da. Soldan geldiler. Dakika yirmi yedi. Petrolina topla buluştu. Ortayı yaptı. Kafa! Direkten döndü. Aman uzaklaştırın. İnanılmaz bir pozisyon yaşadık kalemizde. Yine kötü pas isteği diyecek demedi. Bu nasıl bir kafaydı gerçekten. Hadi çıkıyoruz çocuklar. Burak Şener'le çıkıyoruz. Burak sağ tarafa verdi.
Ah, çok çabuk kaptırdık Almeida. Orta alandan geliyorlar. Boateng. Boateng topu kaptık. Bravo. Hadi oğlum. Tek toplarla geliyoruz. Soldan giden oyuncu var. Harika bir yere. Müthiş bir boşluk var. Hadi yürü oğlum. Uyanık. Güzel pas dedi. FIFA bize. Attık aradan. Güzel yere. Nefis. Vur oğlum. Hadi. Ah çocuklar ah. Top. Yaklaşık on metre farklı avuta gitti. <laughs> Tekrarını izliyoruz. Biz elimizden geleni yaptık ya. Atağın başlangıcı bizimle geldi. Güzeldi. Güzel. altı nokta ikiye fırladık. Fazla pas istemiyorum. Gel Verkaç'a oğlum. Çok güzel. Biraz oyun kuralım. Pas verelim. Alex de Souza vari oynayacağız. Çok güzel sıyrıldı. Müthiş bir top. Hadi gönder ortayı, boyumuz uzun. Kes ortayı. Burak içeride. Vur kafayı oğlum. Michel çıktı. Atağımız devam edecek. İlk yarıda artık son dakikalar. Nefis pası verdi. Vücudumuzu koyduk. Biz de pası verdik. Hadi geliyoruz. Sol tarafta boşluk var. Gönder içeriye. Yap ortayı. Bir pasta. Müthiş gol pozisyonu. Gönderdik plaseyi. Aman direğin üstünden avuta gitti. Çok güzel bir gol pozisyonuydu. Burak Şener fırtınası ezecek bu sezon ligde. İnanıyorum arkadaşlar. İlk yarıda hocanın yorumları ara paslarında saha görüşün harikaydı. İleriye pasların mükemmeldi. Takımın atağa çıkmasına büyük katkı sağladın. Çabuk ve isabetli kısa pasların sayesinde topun kontrolünü elimizde tuttuk. Tek olumsuz şeyi de yaptığın müdahaleler etkisiz oldu. Becerilerini geliştirmeye çalış. Evet, dörtte üç olumlu. Hadi bakalım. İkinci yarıya Moreirense başladı. Aldık topu. Alamadık. Ben istedim. Ver bakayım şu topu. Biraz şahsi oynayacağım. Verdim pası. Bir kere daha. At topu önüme. Bomboş kale. Yaz. Olmadı. Gönder ortayı. Korner geldi arkadaşlar. Öne geçme şansını teptik. Ah be. Kaleci topu iyi çıkarmış. Kornerler hen- henüz bizim değil. Paslaşır mısın bilmiyorum. Gönder dışarıya. Ceza sahası dışına. Bir korner daha geldi. İçerideyiz. Hadi Burak. Vur kafayı oğlum. Işıktan görünmüyor ki. Çıkardı ceza sahası dışına. Alexander'dan hatırlıyorsunuz bu tarz goller. Ah be. Süper. Aa, inanılmaz boşluk var. Son on dakikada kontra atağa yakalandık. Yeni pozisyon sağ, orta saha. Ben mi faul yaptım? üç dakikalık uzatma var. İlk yarıda net gol pozisyonlarına girdik ama ikinci yarıda maalesef rakip oynadı. Biz herhangi bir şey yapamadık takım olarak.
Geliyorlar. Orta, içeriye kafa. Defans uzaklaştırdı ve maçın son düdüğü geldi. İlk maçımızda sıfır sıfır kaldık. Forma dışarıda. İlk maçımıza çıktığımız için artık formayı dışarı çıkarabiliyoruz. altı nokta dokuz oynadık. Pas isabetimiz yüzde doksan. İlk maçımız altı nokta dokuzdu. İkinci maçta bakalım neler yapacağız. Aa, lakabı değiştiremiyoruz artık. Gitti. Raptor olarak devam edecek. Evet, şu kramponla başlamak istiyorum. Formayı dışarı çıkar tabii ki. Nasıl oldu? Sahada göreceğiz. Bir maça daha giriyorum bu bölümde. Ama yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Cardiff'e karşı oynayacağız. Yine büyük ihtimalle ofansif orta sahada sahada olacağız. Beyaz forma, beyaz krampon güzel olur. Varsayılan yetmiş ikilik Burak'la bakalım bu maçta ne yapacağız. Avrupa Şildi'nin ikinci maçında Cardiff City'ye karşı oynuyoruz. Gaziantepspor. Burak sahada beyaz kramponuyla bence çok yakıştı. Sanki havada havada gibi görünüyoruz ama olsun. Hadi basın, aldık topu. Aldık Kayalı. Ver bakayım şu topu. Biraz daha bireysel oynayacağım. Burak rakibin üstüne gitti. Sağ tarafta. Bu sefer İlhan Parlak yok defans şeyde, forvette. Kangva'ya topu verdik. Bu ne ya? Ne yaptı bu? Kangva ceza sahası dışına. Burak topu ayağına aldı. Pası verdi yanlış yere. Devam et. Aa. Kapatacağız. Ağzını kırdın. Çok agresif başladı. Kırmızı mı göreceğiz ilk maçta? Ee! Yalnız formada isim yok, gördünüz mü? Acaba hazırlık maçı diye mi? Cardiff City geliyor, dakika yirmi bir. Ben de bilgisayarın istediği yerdeyim. Evet, top bizde kaldı. Burak. Ah, biraz ağırız sanki. Lan ne oluyor? Ver bakayım şu topu. Git forvete git, yürü yürü yürü. Burada bekleme yapmayın çocuklar. Pas yapıyoruz. Putilo. Tekrardan topu aldık. Bir çalım deneyeceğiz. Burak hadi oğlum, içeriye doğru sokulduk. Pası verdik. Müthiş bir pas. Harika pas. altı nokta beşe fırladık da kötü bir şut geldi. Bunları sık sık yapacağım. Hiç kimsenin beklemediği anlarda içeriye driblingler yapacağım. Aldık topu. Bravo Burak be. Harikasın oğlum. Bir çalım denemesi. Sağdan giden oyuncular var. Pası verdik Kangva'ya. Kangva biraz bekle. Kangva verdi topu. Yere öptük. Yere öptük. Top bizde. Ver şu topu. Vurduk kaleye. Müthiş bir şut. Bencil oynarım abi. O topu adamın ayağından alırım. Sen gidemezsin. Bizim kendimizi kanıtlamamız lazım. İlk başarılı şutumuz Cardiff City'ye karşı oluyor. Hadi bakalım. Penaltı noktasındayız. Pası istedik. Boyumuz uzun. Bize geliyor. Vur kafayı. Bir korner daha gelir mi? İndir bakayım. Ver pası. Ver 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 ver. Lan oğlum be. Topu aldık. Burak Şener. Burak Şener pası verdi. Sağdan giden oyuncular var. Aldık önümüze. Sen de ver. Harika yere. Biraz daha içeriye doğru sokulduk. Ortayı yaptık. Vur, bomboş kale.
Gaziantepspor golleri kaçırmaya devam ediyor. Ortam defansa çarptı. Bomboş kale, korner. Kaleci iyi işe imza atmış orada. Yine penaltı noktasındayız. Top bize doğru gelmedi. Atak devam edecek. Barış aldık topu. Sakin. Çok da bencil oynamayacağız. Rahatlatacağız biraz. Tekrar topu aldık. Hadi Burak. İyi oynamaya devam ediyoruz. Putilo iyi paslaşma dedi. Aldık ayağımıza. Vücudumuzu koyduk. Bir plase gelir mi? Burak baktı kaleye. Burak vurdu. Burak mükemmel bir gol Burak Şener'den. Defansa da çarptı dakika otuz altıda. İlk golümüzü atmayı başardık profesyonel futbol yaşantımızda. Sırtımızı verip dönüşümüz harikaydı. Çarpmasa da gol olabilirdi. Çarptı. Daha güzel bir gol oldu. İşte Burak Şener'in profesyonel futbol hayatındaki ilk golü Cardiff City'ye karşı. Bu anı unutmayacağız arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz. Burak'ın attığı golle kaça fırladık merak ediyorum. sekiz nokta dört oynuyoruz. Böyle devam etmeli. Aldık topu. Hadi çocuklar çıkıyoruz. Hadi bir kontra atak daha. Havadan bir top gönderdim. Zor bir top. Zor bir top. Ah, ama asist gelmedi. Biliyor musunuz asist yazmadı. Orada defansa çarptı diye top. iki sıfır oldu. Bizim müthiş pasımızla gol geldi ama asist gelmedi diye fazla sevinemiyorum. Pozisyon tekrarını bir izleyelim mi? Evet bakın pasın güzelliğine bakın arkadaşlar. Sol ayağımızla attık. Evet defansa çarptığı için, defans topu oyuncumuzun önüne gönderdiği için maalesef asist gelmedi. Claudie Angan dakika kırk, iki sıfıra getirdi skoru. Bravo Gaziantepspor. Hadi vur artık, vur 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 vur. Aynen. Top bize geldi ve ilk yarının sonucu Cardiff City sıfır, Gaziantepspor iki. Hocamız gördüğün sarı kart nedeniyle maçın kalan kısmında diken üstündeydin, daha disiplinli ol diyor. Ama diğerleri pasla alakalı son derece güzel yorumlar var. Hadi bakalım ikinci yarıya biz başlıyoruz. Pasımızı verdik ve maça başladık. Aman aman aman, pas isterken pas verdim. Gel tek başınasın. Hadi çocuklar. Hadi bindirin. Orta alanda pas yapıyoruz. Aldık topu. Çok güzel bir şekilde geldik. Sol tarafa verdik topu. Hadi oğlum gönder içeriye. Bir kafa gelir mi? Vurdu kafayı. Wilson'da kaldı. Çok iyi oynadık. Bu boy çok fazla kafa golü atacak. Söyleyeyim size. Oo, oo birbirimize girmeyin. Kayalı çok güzel yere sağdan bindiren bir oyuncu var. Önüne attık. Bir top daha istedik. Burak sağ dış vuracak. Burak. Faul bekliyoruz. Top oynadılar bizde. Ama kötü şut geldi. İşte Anga'nın golü tekrardan görüntüye gelecek. Ya da dışarıya çıkıyormuş Angan. Dakika altmış üç, sekiz nokta altı oynuyoruz. Top bizde kaldı.
Müthiş hareketler Burak'tan. Burak yavaş yavaş bu becerilerini yükseltecek. Soldan geldik. Yap ortayı. Gönder. Burak uç. Burak müthiş bir kafa olmadı. Harika bir kafa. Harika bir organizasyon fakat gol gelmedi. Tekrarını izliyoruz. Ah, çok can yakacağız arkadaşlar. Çok can yakacağız gerçekten. Hadi oğlum, bindir soldan. Bindir. Yine çok güzel yere. Pedroso. Pedrosa ortayı yaptı. Bomboş. İlhan Parlak Gaziantepspor'un üçüncü golünü attı. dokuz nokta sıfıra yükseldik. Yine çok güzel bir organizasyonla golü bulmayı başardık. Harika bir orta, harika bir kafa. Söylenecek söz yok. üç sıfır öne geçtik Avrupa Şildi ikinci maçında. Bayağı bir yorduk kendimizi arkadaşlar. dokuz nokta sıfır oynuyoruz ama koşmaya hala devam ediyoruz. Rakibi rahatsız etmeye devam ediyoruz. Son beş dakika en azından bir gol diye geldiler. Çok zayıf bir şut. Raptor artık oyunda değil. Maçın geri kalanını son düdüğü bekliyoruz artık. Biz dokuz nokta sıfırla çıktık. Bakalım maçı kaçla bitirmişiz? Bu benim sarı kartım. Adamın bileğini kırmışım yalnız. Hakikaten kırmızı verseydi itiraz etmezdik. sekiz nokta üçe düşmüş. Hmm. Maçın oyuncusu sekiz nokta dört ile Pedroso olmuş. Evet, yaptığımız iki maçta bir gol bulmayı başardık. Lig başladığı zaman çok daha heyecanlı bir seri olacak. Bir maçımız daha var ama büyük ihtimalle gruplardan çıkacağız. Hemen bir takvime bakalım. Bir ay sonra lig başlayacak. İlk maçımız Antalyaspor'la. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu seriyi takip eder misiniz? Çok uzun tutmayacağım videoları. on beş yirmi dakikada iki maçı tamamlayacağım. Ee, fazla sizi sıkmadan böyle bir seriye başlıyoruz Kırmızı Kep'te. Umarım hoşunuza gider. Beğeni bekliyorum arkadaşlar. Bu seri bakalım iki bin like alacak mı? iki bin beğeni alırsa ben de büyük bir iştahla bunu kaydetmeye devam edeceğim. Burak Şener'i bir dünya yıldızı yapmayı başarabileceğiz mi? Kırmızı Kep'te bunu göreceğiz. Haydi bakalım. Ben gidiyorum. İkinci bölümde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın.